Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Minecraft Survival'ın 4. bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Size söz verdiğim gibi mod yükleyecektim ve modları yükledim. Ve bugün şöyle bir shader modu yükledim. Şöyle gözüküyor. Ben bayağı sevdim bu shader modunu. Eşya modu yükledim. Burasını bu bölümde eve eşyalar yapacağız. Bir sürü farklı farklı eşyalar var. Sandalyeler var. Banyo, tuvalet bile var. Yani kısacası bu bölümde evi dekore edeceğiz. Eşyalar koyacağız. Saçma sapan bir şeyler. Bakacağız. Bir işe yaramayan şeyler ama amaç evin güzel gözükmesi. Şuraya bir yol yapamadım. O kadar üşengeçim. Şuraya bir yol yapsam çok iyi olacak. Evet, önceki bölümde tüm eşyalarım silinmişti. Söylediğim gibi ve madene gidip bayağı bir eşya kasmıştık. Maden kasmıştık. Buraya küçük bir şey yapmıştım. İki tavuk vardı. Tavukçuklar. Tavuklar da niye beyazmış be? Burada bir craftingimiz var. Şimdi ilk önce yukarı gidelim. Şunu koy. Hop. Evet. Yine yolları karıştırdım. Yapacağım. Ama ne zaman? Of. Tamam, geldik. Şimdi ilk önce <clears throat> şurada madenlerimiz vardı. 42 tane demir varmış. Evet. Kömürümüz yok. Aa, köpeğim de vardı. Evet. Önceki bölümde köpek sahiplenmiştik. Adı da Jake. Bu iskelet nerede? Şurada bir ses var ama. Aynen. Kamen ne? Şurada bir yerde ses var. Yoksa burada maden mi var? Aha, koyun. Koyun ama samanımız yok. Neyse, o zaman onu öldüreceğim. <clears throat> Orada kar mı? Aha, kum. Oo, burası koyun doluymuş. Merhabalar. Sizi öldüreceğim. Ya da öldürmesin. Aa. Var var. Koyun, bir sürü koyun var burada. Sadece saman bulmamız lazım. O yine kastı. Bu bilgisayara bilmem ne oluyor bu yakınlarda. Hep kasıyor.
Wow. Bu yuvarlak olması lazım değil mi? Neyse. Kardeşini kestim az önce. Sen niye morklayasın burada? Mork mork. Burada bizim şeye sokabilir miyim? Öldüm öldüm. Ho. Ana. <laughs> Çıktı ama girmedi. Çok şanslıymışım. Evet. Kömür aldık. Demirlerimizi alalım. Şuraya koy. Bunlar burada <clears throat> pişsin. De yatalım. İskeleti bulamadım. Veya fırtınalı havada uyuyabilirsin. Bir yumurta daha var. Hop. Hadi be. Bu kadar da şanslı değilmişim. Sadece tavuğu sokmak için. Heh, tamam. Küçük tavuğu sokmak için. Gel bakalım küçük minik tavuk. Kal orada. Al besleyeyim seni. Şimdi. Durun şunları birkaç tanesini kırayım. Tamam. 3 ton. Hadi 4 olsun. Hadi. Ha, varmış. Bir yumurta daha varmış. Hop. Hadi be. Çıktı mı? Yok, çıkmamış. Çıktı sandım da. Evet, gece oldu. Benim ev şurada. Tamam. Şimdi bunlar burada hala pişiyor. Yarısını alsam 8 tane. Şuraya koyup bunları pişirsem. Bunları al. Yemek ye. Fullensin. Şimdi yat. Ve sabah olsun. Evet, şimdi sabah oldu. Crafting. Buraya gel. Jmod niye açık değil? Buraya yeri göstermek o kadar kolay. Burada iş gösterecek kadar yer yok. Aa, bunu mu kapamam lazım? Aa, tamam. Pardon. Şimdi ne yapabiliriz? İlk önce bunu yapmamız lazım. Taş yutma. Bunu 3 pişmiş taş lazım. 14 tane. Şimdi bunlardan ne yapabiliriz? 2 dakika kapatacağım. Set yapalım.
Setimiz tamamlansın en azından. Direkt bunları atacağım. Bu pişsin. Hop hop. Creeper sandım. Şimdi bir demir lazım değil mi? Evet. Sadece nerede buldum. Bunu al. Koyma. Tamam, bunu aldık. Burayı yine kapa. Odun. Bunlar odun. Odunumuz var mı? Hiç yok. Evet, odun toplayıp geleceğim hızlıdan. Evet, bayağı bir odun topladım. Bir steke yakın. 46 tane kütük ve 5 tane neydi bu? Meşe. 46 tane orman ağacı kütüğü ve 5 tane meşe kütüğü. Şimdi buradan pinmek kaldı yine. Pindik. Bunları al. Sadece setimizi tamamlayalım. Ve ayak. Setimiz tamamlandı. Bunları buraya koy. Şu an gereksiz olan her şeyi buraya atacağım. Sonra alacağım onları. Bunlardan yap. <clears throat> Bunu kapa. Bunu aç. Redstone. Redstone bloğu lazım. Şöyle şunları alalım. Bir redstone bloğu yapalım. Başka ne lazımdı? Ve bir demir. Alalım. Bunu craftla. Evet, bunu craftladık. Sonra bunu buraya koyalım. Missing power. Ne? Düz taş. Düz taş nasıl yapılıyor? Aa. Evet, yani bizim kazmaya ihtiyacımız var. Bizim kazma bitmek üzere de. O yüzden kazma yaptım. Biraz odun taş kasalım şuradan. F3. Bir tek şeyimiz var. Konuşamadım yine. Taş. Bir tek taşımız var. At. İki kere pişireceğiz. Buna demek elektrik lazım. Şu ve şu mu lazım ya da light elektrik lazım. Ve wrench. 3 demir, 2 ip, bir şey yere 3 ip.
İpler şurada. 3 ip, 3 demir. Yap. Ha, galiba bağlamak için. Bilmem. Bakacağız şimdi. Şunu da yapalım da. Ana, bir demir eksik. Şaka mı? Bir demir eksik. Evet. O demiri bulup ben geleceğim. Şimdi bana bir demir lazımdı. Bunları da al. Bunu yapacaktım. Ben şeyleri diğerlerini de bıraktım. Şunu al, şunu al. Ve bunu craftla. Sonra bunu da al. Bunun için bu lazımsa bunu buraya koyacağım. Bundan al. Hiçbir şey anlamadım. Bu nasıl oluyor? 6 tane mi yapmam lazım? Bunun çalışması için. Bana demir etmeyecek ki. Ben nasıl yapacağım bunu? Of of. Bana hiç demir etmeyecek ki. Ben bence biraz daha demir kasmam lazım. Emin. Bunların ne farkı var? Hiçbir farkı yok. Ya da ben yapamadım. Elektrikli jeneratör. Jeneratör. Aynen. Onu yaptık. Buna 6 tane lazım. 6 tane. Yani benim bayağı bir şeye gitmem lazım. Demir için. Öyleyse şu demirlerin hepsini alalım. Şu et vardı, etleri al. Şunu pişmeye at. Şimdi gereksiz eşyalar burada. Ve ben maden yapmaya kaçar. Biraz demir topladıktan sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Maalesef çok büyük bir hata yapmışım. Hem de çok büyük. Bunlardan 6 tane gerek yokmuş. Tek bir koysanız, onu bağlasanız yetermiş. Şuraya da kömür koy. Çalıştır. Çalıştı. Evet. Boşuna o kadar uğraştık. Çok iyi. Ne diyeyim?
Evet, sandalyemizi koyalım. <laughs> Ne yapalım? Bunlar da başka bir şey için belki lazım olur. O kadar çok demir gitti ama ne yapalım? İstediğin zaman çalıştırabilirsin. Wow. Evet, şimdi kapayalım. Ne yapsak, ne yapsak? Çalıştır. Heh, sandalye şurada. Birkaç tane yapalım. Evet, 3 tane oldu. Şuraya şöyle koysak. Şunu da şuraya koysak. Bence iyi oldu. Evet, uyuyalım ilk önce. Buradaki sesi buldum zaten neymiş. Tamam, şimdi bunu söndürelim. Ve ne yapabileceğimize bakalım. 10 oduna bundan yapabiliriz. Tamam. Çalıştır. Şöyle bir dolap. Bir dakika. Bunu çalıştır. Burada böyle şey de varmış. Neyse, şu dolaplardan yapalım. 2 tane. Dolapları şöyle koysak. Ha, bu dolaplar bu şey. Tamam. O zaman onları şuraya koyacağım birisini. Bunu kır. İkisini de buraya koysam bence güzel gözüktü. Başka ne yapabiliriz? Çit var. Çit de yapabiliriz. Böyle sandık gibi bir şey de var. Onu da yapabiliriz. Buzdolabı. Buzdolabı yapalım. Bakır. Bakır var. Aynen, bakır da alalım. Nerede bakır? Burada mı? Aynen. Bakırları da ısıtmak lazım. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Bu maden fırını. O yüzden yaptım. Yarı kömür al. Buraya at. Şimdilik kapayalım şunu. Bakın ne hızlı yapıyor. O yüzden bunu koydum. Şimdi bunlardan kaç tane lazımdı hatırlamıyorum. Neyse, aç. Buzdolabı. Kaç? Ha, yapabiliriz. Evet, buzdolabımız da oldu. Buzdolabını şuraya koyalım.
Ya da şu sandıkta bir şey var mı? Hayır, boş. Bunu kır. Bunu kır. Buzdolabını şöyle. Sandıkları da şöyle koyalım. Evet, yağmur yağmaya başladı. Uyuyabilir miyiz? Hayır, sabah fırtınalı havada. Tamam, şimdi buzdolabı da yaptık. Başka neler var? Burada bir sürü şeyler var. Koltuk yapabiliriz. Tuvalet. Tuvaleti merak ettim. Tuvalet yapsak. Bakalım tuvalet. 5 tane ne bu? Yün mü? Tuvaletlere şuradan bakacağız o zaman. Ne olduğu gözükmüyor. Quartz bloğu. Quartz bloğunu nasıl yapabilirim ki? Nether'a gitmem lazım. Yani yapamam. Şu anlık Quartz bloğunu iptal ediyorum. Yani iyi. Nerede ışık? Şurada. Bunlar değil. Tavan ışığı bence lazım olması. Ah, beyaz boya. İskeletten beyaz boya oluyor. Aynen. Ben şunlardan. Aynen. Bakın. Çözdük işi. Evet, artık yapabiliriz. Kaç? 2 tane. 4 tane yapalım. Bunları mutfak. Mutfak şurası olsun. Sandıkları da buradan alayım. İçinde bayağı bir eşya var ama. Evet. Hepsini alamadım. Onları şimdilik şuraya koyacağım. Bundan al. Hepsini aldım. Buraya at. Hepsini koyalım. Bunları al. 4 tane. Böyle. Hop. Hop hop. Ortasını bilerek boş bıraktım. Çünkü oraya şey yapacaktım ama olmayacak. Hem her şeyi bırakmışım. Odunları al. Beyaz boya kalmış mı? Aynen. Kemik zaten var. Bütün boya bunları beyaz boyaya çevir. Kafam şişti.
İyi. Odun mu bitti? Almamış mıydım ben? Almamışım. Tamam. Şimdi bunlardan yap. Yine ne bitti? Ana. 14 tane yapmışım yanlışlıkla. <laughs> Pardon, benim hatam. 8 tane kaldı. Yanlışlıkla çok yapmışım. Hala 5 tane var. Yok, buraya olmaz. Rex. Buraya koysam. Şunu şuradan alsam. Yani oldu gibi. Bunları da şuraya aşağıya koysam. Yok, burada güzel durmadı. Bunları da atalım. Şunları kır. Buraya sandık yeri yapacağım. Bunları şuraya koyacağım. Burası mutfak ya. Şöyle. Biricik daha lazım. Burası mutfak olduğu için bunu buraya koyacağım. Şöyle. Bence güzel oldu. Sadece sandalye orada değil. Tek sandalye. Şu. Ay benim kolumu şuraya koy. Otur. Yam yam. Yemek yok. Bak. Bütün madenleri alalım. Al al al. Başka başka yok gibi. Bunu bunu. Hepsini buraya. Demirleri koymuşum. Yine demir için gitmem lazım. Şimdi. Sandık burada. Her şeyi al. Yer kalacak mı? Tamam. Tam geldi. Bunu kır. Bunu da kır. Oku at. Bunu da buraya koy. Ve buraya yemek. Ya da yemekleri şuraya koyacağım. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Evet. Deriyi de koy. Tohumları başka yere koyacağız. Buraya taşları koyalım. Çok taş yokmuş bizde. O bakır bakır. Bakırı ısıtmamız lazım. Bakırları da buraya. Nerede kaldılar? Heh, buraya. Buraya kafadan atabiliriz. Şunları at. Bunları buraya. Buraya fazladan kalan şeyleri koyalım. Burada yemekler var ilkinde. Bunlar burada duracak.
Heh, şu. Ya da evet şu. Şunu bunu at. Bunları da at. Fazladan bir fırın bile var. Onu da at. Bunu da at. Şuna sadece şunu koyacağım. Ya da bunu fazlalıklardan buraya koyacağım. Bunu kapayalım. Evet. Şimdi her şeyimizi ayarladık. Evimiz de güzel oldu. Sadece bir kapı modu indirmem lazım. Böyle bir kapı koysak iyi olacak. Ya da böyle de güzel gözüküyor ama bilmem. Bakacağız. Şunu kır. Burası aydınlık olsun. Şurada da olsun. Şurada da. Ha, köpek baga mı girdi? Ana köpek baga girdi. Ne verebilirim? Kemik. Kızma. Veremiyorum. Biftek. Bağırma. Şimdi kalk. Maalesef köpeği öldürmeyeceğim. Asla. Burada kalabilir. Ama asla dokunmam. Sen burada kalacaksın. Köpekleri asla öldürmem. Niye şimdi baga girdi? Kalk kalk. Of. Neyse. Ne yapalım? Buraya da şeyleri koyalım. Tarla yapmayacağız. Evet. Bu bölümlükte bu kadardı. Evi süsledik. Daha doğrusu bir sürü eşya koyduk. Jack yapma. Bu köpek baga girmiş. Evet, burası böyle oldu. Burada bir buzdolabımız var. Aslında yemekleri buzdolabına koyabiliriz. Bunu çalıştır. Aynen. Tamam ama bize alt tarafı lazım değil, üst tarafı ideal. Şöyle de bir buraya da hala şey yapamayacağımıza göre şunu koy. Bunları bunun üstüne koyabilir miyim? Hayır. At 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 at. Tamam. F5. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. İzlediğiniz için sağ olun. Bu serinin devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Siz de gördüğünüz gibi bu seride böyle bir dolaplar yaptık. Şuraya da koyduk. Şuraya bir masa ve sandalye yaptık. Bir buzdolabı ve birkaç tane dolap daha. Bayağı bir uğraştık şunun için. Yanlış yapmışız.
Bir tek yetermiş. Biz birkaç tane yaptık. Olsun. Öyle olacak. Yani doğru her zaman ilkten başaramaz. Çabalaman gerek. Ve biz de çabalayıp yaptık. Şurada bir küçük bir farmımız var. Belki diğer bölümde başka bir farmlar yaparız. Serinin devamı için en az bir 5 like atsanız yeterli benim için. Bu galiba 4. bölümdü. 5. bölümde de farm gibi bir şeyler yaparız. İzlediğiniz için sağ olun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.